Ben İbrahim Kaygısız, İpekyolu Kuyumculuk Onursal Başkanıyım. 90 ülke ihracatımız var. 10 ülkede ürün yaptırıyoruz. Dünyanın en büyük organize toptan gümüş takı mağazası bizde. Çünkü bütün bu ülkelerdeki en iyi ürünler, en düzgün modeller, güzel modeller bizde stok şeklinde bulunmaktadır. Anadolu'da gümüş takı on binlerce yıla dayanır geçmişimiz. Biz bu takılardan gerek müzelerde gerekse canlı olarak gördüğümüz ürünlerini günümüz trendine ayarlayarak ve orijinalliklerini koruyarak dünya pazarlarına sunmaktayız. Fuarlar dünyaya açılan penceresidir sektörlerin. Bu fuar ilk açıldığı günden beri sanırım 54-55 tane oldu. Tamamına katıldık. Bu fuar önce lokal bir fuardı. Şu anda dünyanın kabul gördüğü çok güzel bir fuar oldu. Bütün dünyadan da alıcılar geliyor ve burada biz buluşup bu insanlarla ticaret yapıyoruz. Onun için fuarlar çok kıymetlidir. Biz fuardan memnunuz. Çok güzel bir fuar. Dediğim gibi bütün dünya ayağımıza geliyor. Türkiye'de yalnız fuarlar bizim ürünlerimizi satmak değil, ülke tanıtımına da ciddi faydası var bu fuarın. Bu fuarı yapanlara teşekkür ediyorum. 3-4 yıllık rezervasyonlarla bu fuara katılıyoruz. Her fuarda 30 bin civarında yabancı alıcımız var. Türkiye'de de 9 bin civarında yerli alıcımız var. Her fuarda dünyanın birçok ülkesinden bizi tercih eden alıcılar geliyor. Ben yıllar önce bir bakan dostuma şunu söylemiştim. İstanbul'un üzerine pergeli koyup da 3,5 saat uçuş avarajını çizersek 1 milyar tüketici toplum vardı. Şimdi bu rakam 2 milyara çıktı. Yani bu 3,5 saat uçuş avarajında 2 milyar insanla bizim çok rahat yetişiyoruz. Güney Amerika ülkelerine de mal satıyoruz. Ben Yeni Zelanda'ya mal sattım. Uçakla 36 saatlik yere mal sattık. Biz fuarlara 6 ay önceden hazırlanıyoruz. Yeni trendler, yeni modeller sunabilmek için. İşine ciddi bakarsan, disiplinli çalışırsan, böyle fuarlara da dediğim gibi devamlı katılırsan çok değerlidir. Bu fuarda koridorlarda boş gezen insan bulamazsınız. Çünkü hareketlenme başlayacak. Gelenler de hepsi alıcı. Alıcılardan da memnunuz. Sayısı da yeterli yani. Gerekse İhracatçılar Birliği, gerekse fuarı düzenleyen ekip bu işe çok dikkat ediyor. Çalışmalar iyi yani, bir sıkıntı yok. Ben herkese bu fuara, yani sektördeki insanların katılmasını temenni ederim. Sektörümüzdeki insanlar ihracat yapmak istiyorsa bu fuara katılmak mecburiyetinde. Gidip kendi başına alıcıları bulamaz. Bir yıl belki dediğini alamaz, 2 yıl alamaz ama 3. 4. 5. yıldan sonra yavaş yavaş her sene 1, 3, 5 alıcı sayısını artırır. İmalatını da ona göre organize eder. İhracatını da ona göre devam eder ve ileride de başarılı bir grafik çizer.